Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere E-Nabız uygulamasında dil değiştirme işlemini nasıl gerçekleştirebiliriz, onu göstermeye çalışacağım. E-Nabız uygulaması Türkçe ve İngilizce olarak iki dilde kullanılabilmektedir. Türkçeden İngilizceye veya İngilizceden Türkçe'ye nasıl geçilir, onu göstermeye çalışacağız bugünkü videomuzda. E-Nabız uygulama dili değiştirme işlemi nasıl yapılır merak ediyorsanız adım adım sizlere açıklamaya bırakacağım adresten yola çıkarak dil değiştirme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E-Nabız uygulaması dil değiştirme işlemi diyor. Ayrıca E-Nabız hesabı sil, silme işlemini veya E-Nabız sistemi bazı Türkçe karakter sorunlarından dolayı e-postayı kabul etmiyor veya e-Nabız'da telefon numarası değiştirme işlemlerini yine ileri, ileriki yapacağım videolarda da bunları da yine detaylı bir şekilde göstermiş olacağız. Tekrar söylediğim gibi açıklamaya adresi bırakıyorum. Adresten yola çıkarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz.